Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Kelepir bir villanın tanıtımı için geldim. 300 metrekare arsa içerisinde 4+1 havuzlu, geniş bahçeli, kendine ait park alanı bulunan, gördüğünüz gibi şöyle bir havuzumuz var. Çok güzel bir villa arkadaşlar. 1 milyon 850 bin TL. Gerçekten arsa payı bile çok yüksek. Arsa payı bile şu anda 1 milyon 200 bin TL civarlarındayken 1 milyon 850 bin TL'ye 0, 4+1 denize 400 metre mesafede güzel bir villa sahibi olacaksınız. Kesinlikle izlemelisiniz. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçemiz var. Burası normal girişimiz, araç girişimiz diğer taraftan girdiğimizde sağ tarafımızda geniş bir bahçe alanı, sol tarafımızda da havuzumuz var. Geçen tanıtım yaptığımızda havuz dolu değildi. Şimdi daha net anlaşılıyordur. Gerçekten fiyat çok uygun. Kelepir denilebilecek fiyat arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde, Hisar Mahallesi'nde gördüğünüz gibi bitişik nizam evlerin fiyatları 2 milyonken 1 milyon 850 bin TL'ye 300 metrekare arsa içerisinde denize 400 metre mesafede Altınkum'da villa sahibi olacaksınız. Şöyle girişi göstereyim. Gayet geniş, güzel bir alan. Araç girişine de bakalım. Bahçe temizlendi, havuz dolduruldu. Burası da araç girişimiz. Ve gördüğünüz gibi bahçe arkaya kadar devam ediyor. Şu an yeni sulandığı için buradan yürüyemeyeceğim. Diğer taraftan göstereceğim bahçenin de ne kadar büyük olduğunu. 4+1 terastan denizi görüyor. Her odada balkonu mevcut. Son kalan villa burası arkadaşlar. Son kalan villa. Son kalan villa sizin olabilir. Geniş bir havuz alanı. Buraya şezlong falan rahatlıkla konulabilir. Ve burada da geniş bir bahçe alanımız var. İstenirse barbekü yapılmış zaten. Kamelya yapılabilir arkadaşlar. Burası için de güzel bir kamelya düşünülebilir. Arka taraftaki bahçeyi de böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi geniş, kullanışlı, güzel bir villa. Toplamda 5-6 tane böyle sıralı vardı. En son bu satıldı. Şimdi de sıra bunda. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Giriş kısmı iki basamak yükseltilmiş. Bu da daha kullanışlı hale gelmiş. İstenirse burası kapatılıp giriş alanı olarak değerlendirilebilir. Girdiğimizde güzel bir antremiz var. Hemen sol tarafımızda mutfak, sağ tarafımızda salonumuz mevcut. Merdiven altı yine bildiğiniz gibi lavabo olarak değerlendirilmiş arkadaşlar. Sağ taraftan devam edelim salon kısmından. Geniş bir salonumuz var.
Gerçekten çok geniş, güzel bir salonumuz var. Kullanışlı. 30 metrekareden büyük. Burada da iki tane cam konulmuş. Karşıda bir televizyon ünitesi yapılmış. Tertemiz. Hemen oturabileceğiniz güzel bir villa arkadaşlar. 4+1. Bu paralara Hisar Mahallesi'nde 3+1 daire alıyorsunuz. Hatta Satur'da hatırlarsanız birkaç tane yer tanıttım. Onların fiyatları bile artık bu rakamlar. Gördüğünüz gibi geniş, güzel bir balkon. Ve buranın karşısında da yine geniş bir mutfağımız var. Mutfak, dolaplar parlak beyaz. Kapılar yine aynı şekilde parlak beyaz arkadaşlar. Spotlar takılacak buraya. Gayet geniş, güzel, kullanışlı. Bence buranın satış rakamı gerçekten bu rakam olmaması gerekiyor. Açık ve net söyleyeyim. Bunu dürüstlükle de söylüyorum. Yani ben olsam bu fiyatlara vermem arkadaşlar. Çünkü çok uygun geliyor bana. Ama müteahhit firma sonuçta sürümden kazanması gerekiyor. İnşaat yapması gerekiyor. Bunun için hızlı döngü olsun diye satıyor bu fiyata. Ben olsam vermem. Gerçekten vermem. Çünkü arsasının fiyatı zaten 1 milyon 200 bin lira. Arsa fiyatı 1 milyon 200 bin lira arkadaşlar. Abartmıyorum. Çevrede arsa bulamazsınız. Bu katta 3 tane odamız, bir ortak kullanım, banyo, lavabomuz var. Sağ tarafta merdivenden çıktığımızda şöyle merdiveni bir gösterelim. En ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. Çünkü çoğu kişi yurt dışında izleyerek ev sahibi oluyor. Gelmeden alıyor. Bu yüzden en ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. Rutubet, nem sıfır. Evde hiçbir eksik yok. Gördüğünüz gibi güzel bir odamız var. Yine burada da balkon var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da geniş güzel bir balkon var. Şöyle göstereyim. Şu üç tanesi toprak sahibinin. Bunlar müteahhitin de. Toprak sahibi geçenlerde bir arada benim yerimi satıyormuşsun falan dedi. Dedim abi senin değil orası. Adamı yanlış bilgilendirmişler. Senin değil dedim orası. Ne istiyorsunuz dedi buraya. Dedim 1.850. Ben o paralara vermem dedi. Öyle de bir konuşma geçti arkadaşlar.
Eğer bu videoyu izliyorsanız artık aile olduk. Kendinizi şanslı hissedin. Eğer villa alacaksanız da bence burayı kaçırmayın. Burada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Makine yerimiz burada. Çamaşır makinesi için. Burada şık bir dolap yapılmış. Yani güzel. Hiçbir masrafı yok. Sonuç olarak arkadaşlar Altınkum'da daireler denize 400 metre burası. Altınkum'da daire fiyatları 1 milyon 200, 1 milyon 300 binken burası gayet ideal. Hemen sağ tarafımızda bir odamız daha var. Burası dikdörtgen bir oda. Buradan bu balkona çıkış var. Aynı zamanda diğer odadan da bu balkona çıkış var. Gerçekten güzel arkadaşlar. Kelepir. Bana göre kelepir. Şimdi kelepir ne demek? Çevredeki satış rakamlarından daha düşükse o mal kelepirdir. Burası da kelepir. Bu fiyata bu çevrede başka bulursanız tamam diyeceğim ama geçenlerde bir yer tanıttım. 1 milyon 375 bin liraya site içerisinde bitişik nizam. Bitişik nizam. Site içerisinde 3+1. 10-12 yıllık belki de villaydı. 1 milyon 375 bin TL arkadaşlar. Bakın 1 milyon 375 bin TL. Oraya o parayı vermek yerine buradan 4+1 güzel bir villa alacaksınız değil mi? Tertemiz, masrafsız. Alıp yıllarca oturabileceksiniz. Geniş bir balkon da burada var. Evin her yeri balkon. Evin her yeri çok iyi. Şuradan havuzu da göstereyim. Tertemiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın bahçe düzenlemesi yapıldı. Şöyle göstereyim. Ablam da şimdi oraya alan ablam da izliyordur. O da görsün evini. Son halini. Bahçe bakımı yapıldı. Tertemiz. Çok güzel bir yer. Çevremizde gerçekten güzel insanların oturduğu bir yer. Buradan Malatyalı bir abimiz var. Sivaslı bir abimiz var, ablamız var. Onlarla tanıştım. Artık herkesle tanışa tanışa aile olduk arkadaşlar. Güzel geniş bir oda. Gömme dolap yapılır zaten oraya. Artık söylememe gerek yok. Evin herhangi bir masrafı yok. En üst katta da bir tane odamız, yine bir ortak kullanım, banyo lavabomuz ve terasımız var. Yukarıya çıktığımızda hemen merdivenin karşısında bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Burası da gayet kullanışlı, güzel bir banyo, lavabo ve yanında da geniş bir oda var.
Üst ahşap görünümü verilmiş. Gayet şık olmuş, güzel olmuş. Burası da geniş, güzel bir oda. Telefondan inşallah düzgün gözüküyordur. Çünkü şu an saat 9. Sabahın 9'u. Sabah akşam sizin için çalışıyoruz. Burayı kaçırırsanız gerçekten üzülürsünüz arkadaşlar. Tabi arkadaşlar diyorum ama hepiniz benden büyüksünüz bu arada. Çoğunuz diyelim. Ve gördüğünüz gibi geniş bir de teras var. Mükemmel bir teras var. Terasın üstü kapatılırsa karşıdaki gibi ya da onun yanındaki gibi ya da en köşedeki gibi mükemmel olur. Karşı tarafta deniz. Şöyle biraz yaklaşayım. Karşı tarafta marina arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir alan, şık bir villa. Şuradan da Yeşilkent sahiline gidebiliyorsunuz. Çevreyi tekrar tanıtayım. Ve alt katta kapanış konuşması için buluşalım arkadaşlar. Çok güzel şeyler anlatacağım. Villamızı izlediniz arkadaşlar. Gerçekten güzel, şık bir villa tanıttım. Denize 400 metre mesafede, belki o kadar bile yoktur. Ancak çevredeki fiyatlara bakarsak kelepir bir villa sahibi olacaksınız. Bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Bence burayı kaçırmayın. Eğer Didim'de ev almayı düşünüyorsanız burayı kaçırmayın arkadaşlar. Bahçe bakımı falan her şeyi yapılmış. Ev 4+1 masrafsız. Denize 400 metre mesafede. Terası kapatın. Kendine ait garajı var. Semt çok güzel. Gidip Hisar Mahallesi'nde ya da daha uzak yerlerde bitişik nizam fiyatına müstakil, tamamen müstakil bir villa alacaksınız. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.